Minecraft Osmanlısı Sultan Gamer'ın da sayesinde gerçekten aşırı büyük, hatta dünyanın en güçlü devleti haline geldi. Yani Sovyetler Birliği ve Çin'den bile daha güçlü oldu Osmanlı. Fakat bu Avrupa'daki devletlerin de zoruna gitti. Fakat İngilizler böyle bir şey, yani saldırı yapamazdı. Çünkü İngilizlerin Osmanlılarla bir anlaşması olduğu için İngilizler pek bir şey yapamadı. Fakat sözel ve alt taraftan da Haçlıları destekleyecekti. Bunun dışında Portekiz, İspanya, Fransa, Viking Danimarkası ve Roma İmparatorluğu Osmanlı'ya saldıracaklardı. Hatta gizlice savaş bile ilan etmişlerdi. Özellikle Roma Osmanlılara çok kinliydi. Çünkü Osmanlılar onların şehirlerini ele geçirmişti. Bu yüzden de Osmanlı'ya kinlilerdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun ise bundan haberi bir Safevi elçisi tarafından şey yapıldı. Safevi elçisi bunu öğrenince ve gizlice savaş ilan ettiklerini duyunca bunu Sultan Gamer'a bildirdiler. Sultan Gamer da tabi savaş hazırlıklarına başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceki anlattığım senaryodan sonra tekrardan sizlerleyim. Ben ProTürkGamer, Minecraft Osmanlısı'nın 11 veya 12. bölümünde karşınızdayız. Bayağı bir bölüm oldu bence Osmanlı. Çünkü bayağı bir şey oldu. Evet. Senaryoda da dinlediğiniz gibi Haçlılarla savaşa gireceğiz. Fakat neyse ki İngilizlerle barışımız var. Çünkü onlar da güçlü bir imparatorluk. Onlarla savaşsak savunmamızı kırabilirlerdi. Fakat onlar girmedi savaşa. Fakat Safevi elçisinin dediğine göre alt taraftan da onları destekliyorlarmış. Neyse. Alt taraftan destekledikleri için bir şey yapamam. Şimdi burada yayı, kılıcı, her şeyi güçlendirdim ve savaş hazırlıklarını tamamladım. Şimdi ise Haçlarla olan savaşı bekleyeceğim. Savaş Avrupa kıtasında gerçekleşecek. Yani işte burası. Özellikle Romalılardan aldığım şu bölgeden sonra Romalılar bize çok kinli. Bu yüzden bir şey yapmamız lazım. Bu yeni bir dünya savaşı demek de olabilir, bilmiyorum. Şimdi sarayda biraz dinleneyim. Tabii bunu Cumhurbaşkanı'na da haber verdim. O da tabii halkı falan koruyacak. Neyse ki halk bu yakınlarda bulunmadığından dolayı iş kolay. Zaten oraya da yönlenmezler. Buraya yönlenirler. Eğer ki Bursa düşerse Osmanlı İmparatorluğu gitti demektir. Bu yüzden de bu arada videoda senaryo yani savaş senaryosu çekiyorum ya bazen. O şekilde de savaşı anlatacağım ha. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Ne oldu, lamanı mı kaybettin? Aslında ben katlettim. Ne oldu? Lamalarım mı gitti? Bir şey olmaz be dostum. Neyse. Şimdi donanma gücünü kurduk. Envanterimiz bayağı var. İşte onun haricinde saray var. Eğer ki kaleyi kuşatabilirlerse tabii otomatikman Bursa'yı düşürecekler. Tabii Bursa düşerse de bütün Osmanlı İmparatorluğu Haçlıların eline geçecek. Ve bundan dolayı gaza ve cihatımız boşa gidecek. Gaza ve cihat ne demek? Gaza işte Hristiyanlarla yapılan, Hristiyanlar ve Müslümanlar arasında yapılan kutsal savaş demektir. Cihat da din uğruna savaş. Hem bize savaş açtıkları ve böyle bir şeye cüret ettikleri için hem de dinimiz için savaşacağız. Bu bayrakla, bu kılıçla, bu yatak ne alakalı lan? İşte buradaki atlarla, okla, yayla, bunlarla savaşacağız. Ama ilk önce kim hı hı dedi ya. Neyse. Şimdi o kadar güçlü bir devlet olduk ki kimse bize karşı koyamaz artık. Hele ki işte ne bileyim. Şimdi bir tane at oluşturmam lazım. Eğer var mı eğer? Eğerin olması lazım da bir dakika. Şimdi bakalım. Bu arada yorumlarda demişsiniz bilgisayarın çok kasıyor diye. Arkadaşlar ben telefondan oynuyorum. Şimdi bilgisayar alacak maalesef, şaka şaka var da. Ailem izin vereyim mi? Hayır. Şimdi Avrupa'da gerçekleşecek bir savaşa karşılık burası Balkanlar işte. İşte böyle tarlalar falan var. Burası Balkanlar, şurası Kırım. Yok, Balkanlar şuradaydı, evet. Balkanlarda olacak bir savaşa karşılık. Evet. Burası Balkanlar. Burası da işte Roma şehri. Şimdi burada savaş hazırlıklarını yapacağız. İleride de sanırım surlar olacaktı. Şimdi oradaki koca suru devirebiliriz. Ama bir şekilde. Ulan yine kafirler basmış. Geri oğlum, siz Osmanlı'dan başka yere gitmiyor musunuz? Ulan ben şimdi size... Lan. Allah'ım yarabbim, korkmuş buraya gelmiş lan. İyi tamam, kal kal bu geceliğine kal. Dur lan, ben seni de tıkacağım hapse, bir dakika. Bir dakika. Sen çünkü bayağı oldun.
İnşallah kaçmazsın. Şöyle tıkacağım hapse. Bir dakika. Bir dakika. Lan gir. Olmuyor. Ulan bir şekilde tıkacağım seni, bekle. Var ya, uzun uğraşlarım sonucunda yakalamayı başardım ve onu içeriye tıktım. Göstereyim. Evet. En azından oradaki köylü artık yalnız değil. Orada uslu uslu durun. Neyse. Şimdi savaşa gidebilirim. Bu savaş acımasız olacak. Oradaki suru geçmem lazım. Ama kendim savaşarak. İşte burası da Roma topraklarına kadar olan kısım. Şimdi bittiniz siz, bittiniz. Şurada kendime bir at ayarlayacağım. Öncelikle atımızı oluşturalım. Çık bakayım üzerine. Sakin ol dostum. İlk başta böyle sevmiyor olabilir. Allah Allah. Bir daha bir deneyelim. Şimdi. Ha, bu sefer. Geri. Yapma artık. Tövbe tövbe. Kardeş bu laftan anlamıyor. Ha şükür. Evcilleştirdim. Tamam. Ve bir beye uygun şekilde bir at zırhı. Güzel, bu at hızlı da gidiyor. İşime yarayabilir bu fetihlerde. Şimdi saraya götüreyim seni. Dur önce seni şuraya bir sokayım da bari. Ha, şuradan basıyorduk, tamam. Şimdi hazırlıklara başlayayım. Şöyle bir fethedeceğim ya, şık giyinmem lazım. Neyse hadi bakalım. Savaş için artık son hazırlıkları yapma vakti geldi. Hadi bakalım. Şimdi bakalım, buradan TNT aratacağım. Bir de çakmak. Böylelikle o duvarı yıkabilirim.
Bu İslam'ı gerçekten seviyorum. Ve seni de seviyorum benim canım bayrağım. Şimdi haydi bakalım. Hadi bakalım atım. Atla koçum. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Sefere çıkıyoruz. Bu savaşı ya ben kazanacağım ya da onlar. Yani illa dur. Atlar sudan geçmiyordu galiba lan. Ama yaprakların içinden geçti. İşte o duvarı yıkmam lazım. Dur. İlk önce geçtiğim yerlere bayrakları koyayım. Gerçi zaten burası... Dur. Balkanların tamamını sahiplensem bile bayrak yerleştirmeliyim, evet. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Şu anda çok güçlü bir zırha sahibiz. Şimdi ilk önce elimdeki kaynakları da iyi değerlendirmeliyim. Güzel envanter dolacak her şey bende şu an. Duvarın arkasına gizlice geçip onları... Ulan. Lan yak yak. Haydi bakalım, duvarı da açtım. Gelin bakalım buraya. Hadi bakalım. Allah Allah. Oğlum benim tarafımdan niye? Lan. Oğlum atımı katlettiniz ha. Bir dakika. Oğlum at niye benim tarafımdan katledildi yazıyor. Haydi bakalım. Gelin buraya sizi zalimler. Geburlar size. Çabuk. Tamam, harika. At bakayım, at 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 at. Hoppa. Böyle ıskalasın. Allah vurdu lan beni. Vuruldum. Alınmıyor. Bu oklar şeyi göstermekte. Tamam. Şimdi bu zalimlerin bayraklarını da alayım. Ama yukarıda da gözcüler vardı sanki. Onları da indirsem iyi olur. Heh. Bütün bu haçlı bayraklarını alayım. Artık çünkü bunlara gerek kalmadı.
Dur şu toprağı yeniden koyayım. Tamam. Şöyle. Önce şu su yolunu kapatmalıyım. İşte rastgele rastgele koyacağım. Tamam. Şöyle. Bu tuğlalar da hatıra olarak kalsın. Tamam. Geri döneyim artık. Tabii ki şu surların üzerindeki gavur bayraklarını da unutmadım. Güzel. Herhalde öldürdüklerim arasındaydı o şeyler. Gözcüler. Tamamdır. Buna Hristiyan bayrağı yakışmaz. Fransızlardan ve Romalılardan çok toprak aldım. Nerede oklar? Oklar gitmiş, neyse. Bu yıkık duvar Haçlarla yaptığımız savaşı gösterecektir. Duvarın bu yıkık bölgesi. Tamam. Artık dönebilirim. Ama ilk önce çadır da yapmam lazım. Bir yerleşim alanı lazım elbette. Tamam. Şöyle. Tamam. Tamam, şöyle koyalım. Tamam. Vallahi bayağı bir akşam oluyor. Şimdi lan ne oluyor, ne oluyor? Of. Tamam. Artık haritayı değiştirme zamanı geldi. Yaptığımız fetihler sayesinde çok güçlü olduk. Ama öyle böyle değiliz ha.
Tamam. Uyuyalım ilk önce. Ulan atım şimdi yağmacılar tarafından mı yoksa benim tarafımdan mı katledildi? Neyse. Şimdi haritaya gidelim. Balkanları zaten fethetmiştik. Üstüne üstlük oradaki yerlerden aldıklarımız, bir dakika şurayı açalım. Ha. Şimdi o toprak olduğuna göre biraz daha ilerisinden şu bölgeler artık bizimdir. Evet. İşte böylelikle Haçlı Zaferi'ni de kazanmış olduk. O Viyana. Artık Osmanlı'nın fethedemediği Viyana da bizimdir, gerçek Osmanlı'nın. Var ya, Viyana artık bizim oldu. Yemin ederim çok büyüdük artık. Osmanlı'nın karşısında artık hiç kimse duramayacaktır. Evet. 11. veya 12. bölümünde sonuna geldik. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.